Gezmeye gidelim gel. Sabah yürüyüşü iyi gelir. Bak üstüme atlamak yok bak. Üstümü kirletme, tamam mı? Gel. Atlama üstüme, atlama. Atlama, atlama.
Bana geldi.
Sakin. Ha, gel, gel, tamam. Ver, ver. Sakin, sakin bak, sakin. Sakin, kaldır. Tamam, ha, tamam. Merhaba.
<laughs> Canım ya.
Merhaba çocuğum ben. Ben de memnun oldum tanıştığımıza. Bir de şunu. Dur, dur, dur. Şunu. Tamam, ha, tamam, tamam. Ama bak öyle üstümüze atlarsan üstümüzü kirletirsin. Bak dışarıya yürüyüşe gideceğiz. Bak yapma öyle. Yapma. Şşş, yapma. Yapma çocuğum, yapma, yapma. Bak bağlarım bak, daha şimdiden bağlarım bak ona göre. Yapma. Hadi gidelim gel. Gel tamam. Tamam. Tamam yapma. Şşş, yapma.
Ay, üstüme atlıyor.
Kirletme üstümüzü, kirletme.
Üstüme.
Bak gel. Düzgün gideceğiz bak. Atlama üstümüze. Tamam gel. Yürü yürü.
Yürü.
Yürü lan. Yürü tamam. Gel buraya. Gel buraya. Şşş, gel buraya. Koş.